Merhaba arkadaşlar, En baştan serisi ve faktöriyel konusuna geldik. Bu konuyu ben çok seviyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? T Y T'de çok rahatlıkla farklı farklı sorular hazırlayabilirler ve yeni nesil sorulara adapte edebilirler bu soruyu. Ve arkadaşlar faktöriyellerde aslında anlaması o kadar basit ki çarpma işlemini bilen her öğrencimiz faktöriyel konusunu çok rahat bir şekilde öğrenebilir. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor? İşte onun tamamının cevabı anlatacağım yerde. Lütfen tekrar söylüyorum, ezbere karşıyız arkadaşlar. Ezber yapmıyorsunuz. Neyin nasıl geldiğini ben burada anlatacağım size. Şu sebepten dolayı geliyor diyeceğim. Bunları bu şekilde öğrenirseniz sorular çok rahat bir şekilde gider. Hadi hiç beklemeden hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Öncelikle tabii her zaman olduğu gibi faktöriyelin tanımına başlıyoruz. Birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına faktöriyel denir. Birden n'e kadar olan doğal sayıların çarpımına faktöriyel denir. Ve sevgili arkadaşlar faktöriyel, dikkat edin, ünlem işaretiyle gösterilir. Yani bir matematikte ünlem görüyorsanız bu konu kesinlikle nedir? Faktöriyel konusudur diyorsunuz. Peki ne anlama geliyor ünlem? Arkadaşlar sadece şunu yapıyorsunuz. Bakın ne demiştim? Birden n'e kadar olan sayıların çarpımı. Yani size isterseniz bir faktöriyelden başlayalım. Şimdi birden başlayacağım. O sayıya kadar gideceğim. E bir tane var hocam. O zaman bir faktöriyel birdir. Peki iki faktöriyel nedir? bir çarpı ikidir. Çünkü ikiye kadar gideceğim. Bunun da sonucu ikidir. üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç sonucu altıdır. dört faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört sonuç yirmi dörttür arkadaşlar. beş faktöriyel bir, iki, üç, dört, beş sonucu da yüz yirmidir. Şimdi hemen şuna gelelim. Peki hocam bize on faktöriyel, on beş faktöriyel dedikleri zaman ya ben bunların hepsini çarpacağım mı? Kesinlikle çarpmıyorsunuz arkadaşlar. İşte buradaki ipuçları, buradaki püf noktalar bizim için çok çok önemli. Hocam dediğiniz unuttunuz. Neyi? Sıfır faktöriyel. Sevgili arkadaşlar sıfır faktöriyel hocam birden başlıyordu. Doğal sayı olmak zorundaydı. Evet ama sıfır faktöriyel özel bir durumu vardır. Sıfır faktöriyel kesinlikle birdir arkadaşlar. Bu önemli bir kural. Sıfır faktöriyel sıfır yapmıyorsunuz, bire eşittir. Ve dikkat ederseniz not olarak vereceğim ama faktöriyellerdeki sayıların tamamı çift. Sadece iki tane sayımız var çift olmayan. bir faktöriyel birdir, sıfır faktöriyel birdir. Bu ikisi dışında bütün faktöriyeller çifttir ve içinde ufak tefek özellikler var. Onlardan da bahsedeceğiz.
Anlaşılmıştır. Evet, duyar gibiyim. Şimdi gelelim şuna. İşlemin sonucu kaçtır? Ha, unutmadan şuraya dönelim tekrar. Peki biz yedi, sekiz, dokuz faktöriyeli açmıyoruz arkadaşlar. Sonuç bulmuyoruz. Neden beşe kadar yazdın hocam peki? Çünkü beşe kadar bilelim arkadaşlar. Ya en azından e, ilk beşi bilelim ki soruları çözerken hani üç faktöriyeli bir şey çevirmeye çalışmayalım. Direkt altı yazalım. Hemen geldik bir örnek. beş faktöriyel, dört faktöriyel, artı üç faktöriyel, iki faktöriyel, bir faktöriyel, sıfır işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi beş faktöriyeli ben öğrenmiştim. Kaçtı? yüz yirmi idi. Peki dört faktöriyel kaçtı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört çarparsam yirmi dört. üç faktöriyel artı altı. iki faktöriyel iki. bir faktöriyel bir ve sıfır faktöriyel bir. Kocaman yazıyorum. Unutmayın, artık alışkanlık olsun. Şimdi e, ne yapalım arkadaşlar? Pozitif olanlar isterseniz toplayalım sadece. yüz yirmi, altı daha yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi. Bu üç arkadaşın toplamı yüz yirmi yedi yaptı. Hemen negatifleri de toplayalım. Neler var? Eksi yirmi dört, eksi iki, eksi bir, yirmi altı, yirmi yedi. Eksi yirmi yedi. Ne yaptı bunun sonucu? yirmi yedi mi yaptı? Evet. yüz yirmi, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yirmi dört, iki daha yirmi altı, eksi bir daha eksi yirmi yedi. Sonucun tamamı da yüze eşit olmuş oldu. İşte böyle ufak tefek tarzı sorular geldiği zaman toplayacaksınız. Yani işlemin sonucunu yazacaksınız. Geldim şuna. sıfır ve bir faktöriyel sayıları sadece tek sayıdır. Not yazmışız. Bunun dışındaki bütün faktöriyeller çift sayıdır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Neden çift sayıdır hepsi? Ya biz çarpmıyor muyuz birden n'e kadar? Şimdi ben n faktöriyel dediğim zaman ne yapıyorum? bir çarpı iki çarpı üç çarpı diye devam ediyorum. Neye kadar? N'e kadar. Ve ben burada neyi yakaladım? iki var. Bitti. Bundan sonra hangi sayı gelirse gelsin kesinlikle çift olmak zorundadır. Ama sadece sıfır ve bir tektir arkadaşlar. Geldik diğer bir not, önemli bir not. beş faktöriyel ve sonrası gelen tüm faktöriyellerdeki birler basamağında bulunan rakam her zaman sıfır olur. Neden her zaman sıfır olur? Evet, sebebi şu arkadaşlar. Şimdi beş faktöriyeli açtım. Bakın bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş. Güzel, bunu yazdım. Şimdi sayının son rakamının sıfır olması ne anlama geliyor? Düşünüyorum. İçinde bir tane on olması demek. iki sıfır olursa içinde iki tane on olması demek. Peki hocam burada on yok ama arkadaşlar dikkat. beş ile herhangi bir ikiyi çarparsanız bir tane on olur. Ve biz kolay çarpmada ne demiştik? onla çarpma varsa diğer sayıları çarpıyorsunuz. Hangileri diğer sayılar? bir, üç ve dört. Çarptığım zaman ne yapar? on iki, Bir tane de on var, çarpı on. Ne yaptı arkadaşlar? on iki çarpı ondan yüz yirmi yaptı. İşte bakın sondan bir basamağı sıfır. Bakın ne dedim? beş faktöriyel ve sonrasında gelen tüm faktöriyelin birler basamağında kesinlikle sıfır bulunur. Ama ben buraya bir tane daha not yazdım. Ne dedim? Peki ondan sonra gelen sayılar on faktöriyelden. Biliyorsunuz ki beş faktöriyel altı, yedi, sekiz, dokuz faktöriyele kadar hep bir tane beş var. Ama bakıyorum on faktöriyelde artık arkadaşlar iki tane beş var. Neden? Hemen bakalım. on faktöriyel nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Erinmeden bunları tek tek yazacağım. Neden yazacağım? Çünkü görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ezberlemeniz değil, görmeniz gerekiyor. Bir tane beşim benim burada var mı? Evet. E bu on, onun içinde bir beş var. Zaten aradığım on benim, on kalsın. O zaman ben bu bir tane beşe iki ekler çarparsam iki ile burada da bir tane on olur. O zaman aslında sayım benim ne olmuş oldu bakın. bir, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş ile ikiyi çarptım on. onu da aldım on. Ne oldu iki tane on? O zaman iki sıfır. O zaman cümlemizi birazcık daha toparlayalım. Sıfırdan dört faktöriyele kadar sayının sonunda sıfır yoktur. beş faktöriyelden dokuza kadar bir tane sıfır vardır. on faktöriyelden on dörde kadar iki sıfır var. iki sıfır son rakamı. Peki on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. E bir tane daha beş geldi. Nereden geldi? on beşin içinden bir beş geldi. üç sıfır. Yani size arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir soruda on yedi faktöriyel eşittir. E, dedi ki e, ne diyelim, nokta nokta geliyor. Sayının A B C sonuç rakamını vermiş. Ben biliyorum artık bu sonuç rakamı ne olmak zorunda? Sonuç rakamı üç tane sıfır olmak zorunda. Sebebi on yedinin içinde üç adet beş var. yirmide dört adet, yirmi beşte, yirmi beşte beş der gibisiniz. altı adet var. Neden? Öğreneceğiz ileride arkadaşlar. Hemen geldik. Faktöriyelleri birbirine benzetiriz. Hocam niye benzetiyoruz ki bu faktöriyelleri birbirine? İşte dört işlem yapabilmek için faktöriyelleri muhakkak birbirine benzetmeniz lazım. İlk önce nasıl benzettiğimizi öğreneceğiz. Ondan sonra arkadaşlar benzetme işlemini yararlanarak dört işleme geçiş yapacağız. Örneğin arkadaşlar altı faktöriyel yazmışım. Nedir? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ha, şu arada şunu söyleyeyim. Bazı öğrencilerimiz ya da bazı öğretmenlerimiz faktöriyelleri birden başlayıp çarparak gider. Bazı öğretmen arkadaşlarımız ise faktöriyelden başlayıp geriye doğru gider. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, iki, bir de yazabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı da yazabilirim. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdi geldim şuna. altı, beş, dört, üç, iki, bir yazdım. Şimdi altı faktöriyel benim elimde var.
Ve diyorum ki altı faktöriyel, bakın altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Peki beş, dört, üç, iki, bir neye eşit? E bu beş faktöriyel. O zaman arkadaşlar altı faktöriyel dediğimiz arkadaş bizim altı çarpı beş faktöriyel. Bakın bir tane benzettim. Kime? altıyı beş faktöriyele benzettim. altı tane beş faktöriyel. Bu katsayıyı unutmayın. Devam ediyorum, diyorum ki ya hocam dört, üç, iki, bir alsam e bu da dört faktöriyel. O zaman bizim altı faktöriyelimiz aynı zamanda altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Yani otuz tane dört faktöriyel. Evet arkadaşlar, burası üç yüz dört gibi oldu. otuz çarpı dört faktöriyel. Bir altı yazalım. otuz çarpı dört faktöriyel. Ha, o zaman bana ne lazımsa ona benzeteceğim. Onun gerisinde kalanlar, yani o sayının gerisinde kalanları da çarpım olarak yazacağım. Örneğin on faktöriyeli kime benzeteyim? Önce bir dokuza benzeteyim. Yazıyorsunuz dokuz faktöriyeli. Şimdi on faktöriyelden birden ona kadar gidiyorum değil mi? Evet. O zaman birden dokuza kadar geldim. Ne kaldı? on kaldı. O zaman bir tane on. Bakın bitti bu kadar. on faktöriyeli kime benzetelim? sekiz faktöriyele benzetelim. Yazıyorum sekiz faktöriyel. sekiz faktöriyelden sonra ki artık ben biliyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O kalsın. Geriye ona kadar gideceğim. Ne kaldı? sekize kadar geldim. dokuz kaldı, on kaldı. Bu da ne yapar arkadaşlar? doksan çarpı sekiz faktöriyel. Ve şunu unutmayın. Faktöriyellerin her birini bir harf gibi düşünün. Farklı sayılar düşünün. beş faktöriyelle üç faktöriyel ayrı sayılardır. Toplama yapamam, çarpma yapamam, çıkarma bölme yapamam. Çevirmem lazım arkadaşlar. Örneğin en on faktöriyeli sekize çevirdim. Mesela on faktöriyeli altıya çevireyim. altı faktöriyel. Geriye ne kaldı? yedi, sekiz, dokuz, on. Bunların çarpımı çarpı altı faktöriyel. Peki hocam n faktöriyel geliyor sorularda. Bu zaman ne yapacağım? Arkadaşlar n faktöriyelde birden n'e kadar sayılar değil mi? O zaman bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta nokta n'e kadar geldim. Ama n'in bir gerisinde ne var? N eksi bir var. Bir daha geriye gidelim. N eksi iki var. O zaman ben n'den küçük sayılara çevirmek istersem hemen yazıyorum. N faktöriyeli kime çevirelim? N eksi bire çevirelim. N eksi bir faktöriyel ve n eksi birden yukarıya birer birer gidiyorum. N eksi bir, bir git n buldum. O zaman çarpı n diyorum. Ben n faktöriyeli istersem, istersem n eksi iki faktöriyel şeklinde de yazabilirim. O zaman ne yapıyorum? Kime çevirmek istedim? N eksi iki faktöriyele. Tamam.
Bir tane at n eksi iki artı bir fazlası n eksi bir. Bakın hala n'e gelmedim. Bir tane daha ilerleyin n. İşte n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel ve unutmayın faktöriyel sadece çevirmek istediğiniz yere yazılır. Diğer yerlere yazılmaz. O halde n artı bir faktöriyele bakalım. Kime çevirelim? Hocam bunu da n eksi bire çevirelim. Hadi bakalım çevirelim. N eksi bir faktöriyel. Çevirmek istediğimin yanına faktöriyel koydum. Çarpı. bir at n. Bir tane daha ilerle. N artı bir. Bir tane daha ilerleyemiyorum. Aradığım buydu zaten. Yani bana verilen sayı buydu. O zaman n artı bir faktörü de çevirmiş oldum sevgili gençler. Geldim nota. Faktöriyellerde işlem yaparken ilk önce faktöriyelleri birbirine benzetiriz. Benzetmeler her zaman en küçük olana benzetiriz. Benzetmeler her zaman anlatım bozukluğu oldu. Ahmet hocamıza sevgiler. Benzetmeler her zaman en küçük olan sayıya benzetiriz. Neden? Çünkü işlemleri orada yapacağız. Hocam büyüğe benzetemeyiz mi? Tabii ki ona da benzetebilirsiniz. Ama bizim her zamanki hedefimiz işlem yapabilmek için küçük sayılara benzetmektir. Şimdi geldik faktöriyellerde toplama ve çıkarma. Toplama ve çıkarma işlemleri yapmadan önce faktöriyeller birbirine benzetilir ve katsayıları kendi aralarında toplanır veya çıkartılır. Yani şundan bahsediyorum. Arkadaşlar ben beş faktöriyeli altı faktöriyeli toplayamam. Çünkü ne dedik? Faktöriyellerin hepsi birbirinden farklı sayılardır. Bu sebepten dolayı beş faktöriyel x düşünüyorsanız altı faktöriyel y'dir. Bağımsız sayılar gibi düşünün. Toplayamam. O halde ne diyorum? Ben benzetebilirim. Şimdi ne dedik? Büyüğü küçüğüne benzeteceğiz. beş küçük, altı büyük. O zaman ben altı faktöriyeli acaba ne yapsam beş faktöriyele dönüştürürüm? O zaman ne yapman gerekiyor? Yazman gerekiyor beş faktöriyel. Yazdım. Sonra beşten sonra yukarıya doğru çıkacağım. altı. E, aradığımda zaten bu. O zaman beş faktöriyel artı altı ne yaptık arkadaşlar? beş faktöriyel çarpı altı. Ve burada dikkat edin katsayılar. Neden katsayılar? Şu sebepten dolayı. Bakın burada gördüğüm benim bir tane beş faktöriyel var. Burada gördüğüm benim altı tane beş faktöriyel var. Yani şunu tekrar yazacak olursam bir tane beş faktöriyel artı altı tane beş faktöriyel. Topladığımız zaman ne yapar arkadaşlar? Bir tane altı tane daha ne yaptı? yedi tane beş faktöriyel yaptı ve böylelikle sonucu bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. Hemen geldik örneklerimize bakalım. altı ve yedi faktöriyel kısa yolunu da vereceğim. altı faktöriyel ve yedi. Ben hemen düşünüyorum ki yediyi altıya çevirelim. altı faktöriyel yazdım. yedi faktöriyelde altı faktöriyel çarpı yedi yazdım. O zaman diyorum ki bakın burada bir tane var, burada yedi tane var. Totalde ne yaptı arkadaşlar? sekiz tane altı faktöriyel yaptı. Hemen bir alttaki örneğe sekiz ve yedi var. sekizi yediye çevireceğim. sekiz yediye çevireceksem o zaman ne yapıyorum hemen? yedi faktöriyel çarpı sekiz eksi yedi faktöriyel. Burada sekiz tane, burada bir tane var. sekiz taneden bir taneyi çıkartırsam ne kadar arkadaşlar? sekizden bir çıkartırsam yedi tane. Hatta bunu isterseniz şöyle bir daha yazalım.
sekiz taneden bir taneyi çıkarttım. Bu kadar faktöriyelim var. O zaman yedi tane yedi faktöriyelim var demek. yirmi ve on dokuz. yirmiyi on dokuza çeviriyorum arkadaşlar. on dokuz faktöriyel çarpı yirmi. Bunun da anlamı yirmi tane on dokuz faktöriyel var. Bir tane burada, yirmi tane de burada var. Toplamda ne yaptı arkadaşlar? yirmi bir tane on dokuz faktöriyel. Hemen alttakine bakıyoruz. on iki faktöriyeli çeviriyorum. on iki faktöriyel. Alışmışım hep direkt on iki yazıyorum. on bir faktöriyel çarpı on ikidir. Eksi on bir faktöriyel. Bu da ne yapar? on ikiden on biri çıkartırsak on bir tane on bir faktöriyel olur. Peki kısa yol demiştiniz hocam. Nedir dediğimiz zaman arkadaşlar ortak parantezi alıyorsunuz. Yani şu. Ben biliyorum ki altı faktöriyel yedi faktöriyel. altı faktöriyel artı yedi faktöriyel. Bunun hemen şöyle başlığına yazalım. İkinci yol diyelim. altı ve yedi faktöriyelde küçük olan altıdır. Küçüğün parantezini alıyorum. altı faktöriyel ve parantezimi açtım. Tamamını aldığım için bir kaldı artı. yedi faktörün içinden altıyı çektim aldım. Aldım. altı faktöriyel aldım daha doğrusu. Ve şöyle hayal ediyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, dört, beş, altıyı aldım. Ne kaldı? yedi kaldı. Biz de bunu ortak paranteze alma diyoruz. Böylelikle ne oldu bu? altı faktöriyel çarpı sekiz oldu. Bakın sonuçlarımız aynı çıktı. İsterseniz bir tanesini daha yapalım. Şunu da yapalım ortak paranteze almada ikinci yol. on iki faktöriyel eksi on bir faktöriyel. Küçük olan on bir. on bir faktöriyel parantezini aldım. İlk on biri aldım. Ne kaldı? on iki kaldı. on birin hepsini aldım. Hepsini aldığımız zaman kalan bir kalıyor. Ana sebebi ne? Çünkü sevgili arkadaşlar bu aslında bir tane altı faktöriyel. altıyı sildiğin zaman bir kalıyor. Burada da on birin tamamını aldığım için bir kaldı. Bu da ne yaptı? on bir faktöriyel çarpı on bir. Tabi okurken ne diyoruz? on bir çarpı on bir faktöriyel diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik faktöriyellerde bölme işlemi. Yine aynı mantık arkadaşlar. Bölme yapmadan önce en küçük olan faktöriyel benzetilir ve sonra sadeleşme yapılır. Bakın sadeleşme. Ne yapacağız? Önce benzeteceğiz, sonra sadeleşme. on faktöriyel bölü dokuz faktöriyel. Onu kime benzetebilirim? E, küçük olana kim? dokuz. O zaman yazıyorum. Benzeteni yazdım. dokuz faktöriyel çarpı on bölü on, şey dokuz faktöriyel. Benzeyen kimler arkadaşlar? Benzeyenler dokuzlar. O zaman siliyorum. Sadeleştirdim. Ne kaldı sonuç? on kaldı. Bu kadar basit mi? Bu kadar basit arkadaşlar. on beşe geldiğimiz zaman bakın on beş ve on üç kime benzetebilirim? on üçe. Yazdım on üç faktöriyel çarpı on dört çarpı on beş bölü on üç faktöriyel. Bakın faktöriyeller hop birbirini götürdü. Cevap ne kaldı? on dört çarpı on beş. Bunu da kolay yoldan bulalım. on tane nasıl kolay yoldan buluyorduk? Bunları yavaş yavaş öğrenelim. on dört on ile dördün toplamıdır. on tanesi yüz elli, dört tane on beş altmış. Ne yapar arkadaşlar? iki yüz on yapar.
Evet, geldim diğer bir ifademe. Not. Şimdi burada niye not dedik? Çünkü arkadaşlar n faktöriyel, n artı bir ve n artı iki faktöriyelleri bundan önce gelenler neler var? Kimlere benzetebilirim? Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. N faktöriyel açıldığı zaman n geriye doğru gidiyorum. N eksi bir, n eksi iki, n eksi üç, nokta nokta bir. İşte n'den başlayıp n eksi bir. Eğer ben n eksi iki lazımsa buranın tamamına ne diyorum? Faktöriyel diyorum. N eksi iki faktöriyel. O zaman bu işlemin sonucu n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel yazıyoruz. Yani harflerde kime benzetmek istiyorsunuz ondan sonra birer birer artırıyorsunuz. Örneğin n artı biri. Ben n artı biri n eksi bire benzeteceğim. Hemen yazıyorum. N eksi bir faktöriyel. bir artırdım n. Bir tane daha artırdım n artı bir. Bakın istediğimi elde etmiş oldum. N artı ikiyi bu sefer n eksi ikiye benzetelim. Daha da küçültelim. N eksi iki faktöriyele. N eksi ikiden sonra ne gelir arkadaşlar? N eksi bir. Bundan sonra n. Bundan sonra n artı bir. Bundan sonra n artı iki. Hocam bu kadar işlemi çarpacağız mı? Hayır. Böyle sorular geldiğinde muhakkak sadeleşecek ifadeler vardır. Hemen bakalım on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Hocam çok basit. onu hemen sekizi çeviriyorum. Çünkü küçük olan sekiz. on faktöriyel sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı on bölü sekiz faktöriyel. Gitti mi bunlar arkadaşlar? Gitti. O zaman ne kaldı? dokuz tane on doksan yaptı işlemin sonucu. dokuz faktöriyel artı on faktöriyel bölü dokuz faktöriyel. Hem toplama vermiş hem de bölme. Versin. Ben artık toplamanın kısa yolunu öğrenmiştim. dokuz on faktöriyel. Neydi kısa yolu? Küçük olanın parantezini alıyorum. Küçük olan kim? dokuz. O zaman yukarıyı dokuz faktöriyel parantezini alıyorum. Açtım. dokuzun hepsini aldım. bir kaldı. Artı on. dokuzu aldım birden dokuza kadar. Bir tane on kaldı. on bölü dokuz faktöriyel. İşleme devam ediyorum. dokuz faktöriyel çarpı on bir bölü dokuz faktöriyel. Böylelikle gençler bunlar sadeleşti. Sonuç ne kaldı? on bir kaldı. Hocam ben bunu böyle yapmasam şunu tutup on faktöriyeli dokuz faktöriyel çarpı on desem on tane burada, bir tane de burada, on bir tane dokuz, bunu da yapabilirsin. Geldik diğer bir soruya. Hem yukarıda hem aşağıda toplama çıkarma var. Yukarıdan hemen başlıyorum. Ne diyorum arkadaşlar? Küçük olana benzetiyoruz. O zaman beş faktöriyel artı beş faktöriyel çarpı altı. Bu sefer de benzetme ile yapalım. Yani parantez almayalım. Aşağıya bakalım. Aşağıda küçük olana benzeteceğim. Kim küçük olan? dört. O zaman dört önce benzeteceğimi yazıyorum. dört faktöriyel çarpı beş artı dört faktöriyel. Şimdi arkadaşlar altı tane burada, bir tane burada. Ne yaptı burası? yedi tane beş faktöriyel bölü beş tane burada. Bakın beş tane burada. Bir tane burada. Bu da ne yaptı? altı tane beş faktöriyel. Pardon, altı tane dört faktöriyel yaptı. Evet. Şimdi geldim. yedi ile altı sadeleşmiyor. Şimdi yukarıda da faktöriyeller, aşağıda da faktöriyeller. Yine benzetiyorum. yedi çarpı beş çarpı dört faktöriyeldir bu. Ya da alışkanlık olsun. Her zaman ne demiştik? Kime benzetmek istiyorsan onu yaz. beşi dörde benzeteceğim. O zaman dört faktöriyel çarpı beş bölü aşağısı altı çarpı dört faktöriyel. Bakın dört faktöriyeller gitti. yedi kere beş otuz beş bölü altıdır. İşlemimizin sonucu otuz beş bölü altı çıkıyor sevgili gençler. Geldim n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel işlemin sonucu nedir? Küçük olana benzetiyorum. Küçük olan kim? N. O zaman n artı bir bölü n. Bunlar faktöriyel verilmiş. N artı biri n'e benzetiyorum. Önce benzeyeni yazıyorum. N faktöriyel, sonra bir tane ilerliyorum. Zaten verilen sayıya gelmiş oldum. Bölü n faktöriyel. Bunlar da birbirini götürür. Sonuç olarak ne kalır? N artı bir işlemi kalmış olur. on faktöriyel eksi dokuz faktöriyel, sekiz faktöriyel artı dokuz faktöriyel. Bunu da bu sefer paranteze alarak çözelim arkadaşlar. Yani ikinci yolu kullanalım. Yukarıda küçük olan dokuz faktöriyel. dokuz parantezine aldım. onun içinden dokuz aldım. Bir tane on kaldı. dokuzun içinden dokuzunu da aldım. Hiçbir şey kalmadı demiyoruz. bir kaldı. Bu ortak paranteze almanın kuralı. Yani şu arkadaşlar. on faktöriyel dokuz faktöriyel çarpı on. dokuz faktöriyelde dokuz faktöriyel çarpı bir. Şimdi ben kimin parantezini alıyorum? dokuz faktöriyelin. dokuz faktöriyel parantezini aldığımda bakın alıyorum. Bunu ne yapayım? Hemen sileyim. Aldım ya bunu. Ne kaldı? on kaldı. Yazıyorum on. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Bunu da aldım. Ne kaldı bakın? Eksi bir kaldı. İşte sebebi budur arkadaşlar. dokuz faktöriyel. Bu da dokuz faktöriyel çarpı bir. Bunu da şöyle alalım kalsın. O zaman hemen aşağıya geçiyorum. Bölü. sekiz faktöriyel parantezini alıyorum. Açtım parantezimi. sekizin sekizini de aldım. bir kaldı. dokuzun sekiz tanesini aldım. Sadece dokuz kaldı. İşleme devam ediyorum. dokuz faktöriyel çarpı dokuz bölü sekiz faktöriyel çarpı on. Hala bitmedi. Niye? Yukarıda da faktöriyel var, aşağıda da. O zaman dokuz çarpı, yine bakın alışmışım ya. Benzeyeni önce yazıyorum. Nedir benzeyenimiz? sekiz faktöriyel çarpı dokuz çarpı tekrar dokuz. Çünkü arkadaşlar şuranın tamamı dokuz faktöriyel yapar. O yüzden açtım. Bölü aşağısı sekiz faktöriyel çarpı on.
Bakın bunlar gitti. Sonuç ne kaldı? dokuz kere dokuz seksen bir bölü on kaldı. Evet, geldim diğer bir soruya. on iki faktöriyel bölü on bir faktöriyel çarpı üç faktöriyel bölü dört faktöriyel. Yani aslında burada bir çarpma verilmiş. Sevgili arkadaşlar, toplama, çıkarma, bölmeyi veriyoruz. Ama faktöriyellerde çarpma tek bir yolumuz var. Ya açıp tek tek çarpacaksınız ya açıp sadeleştireceksiniz. O yüzden çarpmada böyle karşımıza çok fazla soru gelmez. Yani on beş faktöriyel çarpı on üç faktöriyel nedir diye bir soru gelmez. Ancak bu şekilde sadeleştirmeleri gelir. O zaman hemen diyorum ki on iki ve on bir var bölü. O zaman bunu ne yapacağım? En küçüğüne benzeteceğim. on iki on bir faktöriyele benzetiyorum. Çarpı on iki bölü on bir faktöriyel çarpı üç ve dört var. Kime benzeteceğim arkadaşlar? üçe benzeteceğim. O zaman yukarısı aynen kalıyor. dört faktöriyelde üç faktöriyel çarpı dört dedik. Bakın bu arkadaş bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. Sonuç ne kaldı? Yukarıda on iki. bir, bir. on iki çarpı birden on iki. Aşağıda bir çarpı dörtten dört. on iki bölü dört de üç olmuş oldu. Geldik dört faktöriyel, üç faktöriyel artı iki faktöriyel bölü. Şimdi hocam ben burada küçüğün parantezini alacağım. İster öyle yap ama en kolayı nedir? Ben bunların sayılarını biliyorum. dört faktöriyel bir, iki, üç, altı, dört çarparsam yirmi dört. Bu altı, bu iki. Aşağısı da iki. O zaman hemen ne yapıyorum? Eşittir. yirmi dört artı altı artı iki bölü sekiz çarpı iki. yirmi dört ile altıyı topla otuz. otuz iki bölü on altı. Bunda ne yaptık arkadaşlar? iki olmuş oldu. Evet. Oo, hocam ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacaksın. Soruyu mu bırakacaksın? Hayır. Tek bir kural var. Küçük olana benzet, sadeleştir gitsin. Bu kadar. O zaman hemen bakıyorum. N artı iki, n artı bir. Hocam hangisi küçük? Arkadaşlar sayımız bakın artı bir artı iki. N artı iki daha büyük bir sayı. O zaman n artı ikiyi n artı bire benzetiyorum. Hemen yazıyorum. N artı bir. Hatta bunu da e, ne yapalım? Şöyle yapalım. Evet, yeşil kullanalım. N artı bire benzettim. Çarpı n artı iki bölü n artı bir faktöriyel. Artı n artı bir ve n var. N'e benzeteceğim. Benzetin önce yazıyorum. N faktöriyel çarpı n artı bir bölü n faktöriyel. Bu işlemin sonucu on sekizmiş. Şimdi dikkatlice bakalım arkadaşlar. N artı bir faktöriyel n artı biri götürdü. N faktöriyel n faktöriyeli götürdü. Burada sadece n artı iki kaldı. Artı yanda da n artı bir kaldı. İşlemin sonucu ne yaptı? on sekiz çıktı. Devam ediyorum. N artı bir n, n daha iki n Artı iki arkadaşlar artı bir ne yapar? Artı üç eşittir on sekiz. üçü karşıya atarsam iki n eşittir on beş. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman on beş bölü iki. Neden? Olmaz. Neden olmaz? Faktöriyellerde en doğal sayı olmak zorunda. O yüzden sevgili arkadaşlar şurayı şöyle yapalım. Kesinlikle bu sayıyı e, ne verelim? on sekiz değil on dokuz verelim. Çünkü hatalı çıkar. Böylelikle n'in doğal sayı olması gerektiğini de gördük. Çünkü yedi buçuk faktöriyelde bir ifade olmaz. O yüzden soruyu tekrardan şöyle düzenliyorum. Hemen şurası on sekiz olmayacağını biliyoruz. Ve ne diyoruz? on dokuz olsun diyorum. on dokuz. O zaman on dokuz. Burası da on dokuz. Tekrarlıyorum. N'ler gitti. N artı iki. N faktöriyeller gitti. N artı bir. Topladığımız zaman arkadaşlar iki n artı iki daha artı üç on dokuz. Karşıya attım. iki n on altı. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman bakın ikiye bölelim. ikiye bölelim. Şu arkadaşı bir göndereyim. iki iki sadeleşir. Burada n on altı bölü iki sekiz kaldı. Evet arkadaşlar elimizde sekiz. Şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Faktöriyellerde kesinlikle n doğal sayı olmak zorunda. Doğal sayı olmazsa sonuç olmaz. Ve geldik sendeyiz şimdi sevgili arkadaşlar. A artı bir faktöriyel artı A bölü A artı iki eşittir yirmi dört ise A değeri kaçtır diyoruz. Ve A değeri muhakkak ne çıkmak zorunda? Pozitif, yani pardon doğal sayı çıkmak zorunda. Sıfırdan sonsuza kadar gelen sayılardan biri. Ve sevgili arkadaşlar sorunun çözümünü yine aynı şekilde YouTube'daki bu videonun altına atıyorsunuz. Daha sonra ilerleyen dönemlerde ne yapacağım? Bunların hepsini, yani bu en baştan serisi bittikten sonra sendeyiz şimdiki verilen bütün soruları tek tek çözeceğiz. Çözümünü atacağız. Ve zaten yakında da en baştan serisi matematik ve geometri kitabımız çıkacaktır arkadaşlar. Hazırlıklar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir sonraki videoda hangi video? E zaten ne dedik? Faktöriyel birinci bölüm dedik. O zaman ikinci bölümde görüşmek üzere. T Y T için çok çok önemli. T Y T tarzı soruların geldiği bölümdür arkadaşlar. Bu bölümde sadece ne yaptık? Faktöriyelleri tanıttık. dört işleme baktık. Ama diğer bölümde işte merak edilen sorular orada. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.